Kardeşlerim, son zamanda mana aleminin de suyunu çıkardılar. İlmi ledünni'nin de suyunu çıkardılar. Batınıcılığı tamamen insan oğlunun bedenleriyle kuşattılar. Müminleri batini duygularla konuşarak mana aleminden dem vurduğunu söyleyip tamamen Kur'an'ı akidelerden uzaklaştırdılar. Allah Azze ve Celle yerine kendilerine iman ettirmeye başladılar. Mana aleminde gördüm deyince Allah'a ve Hz. Muhammed Aleyhisselam'a iftira etmek kolaylaşıyor. Keramet basitleşiyor. Zuhurat hafifleşiyor ve mucize tamamen ortadan kalkıyor. Yani mucize olarak tanımladığımız şeyler öyle basitleşiyor ki şu anda sokakta gezen herkes kendi akli ve efhamını insanlara mucize gibi keramet adı altında anlatıyor. Bu Kur'an'ın içini boşaltmaktır. Kur'an'ı adeta İncil'e çevirmektir. Adeta Budist felsefeye çevirmektir. Kur'an bize emr-ü nahyi anlatıyor. Kur'an bize Allah'a ibadetin, itaatın ve kul olmanın gerçeklerini ortaya koyuyor. Ancak bir takım insanlar öylesine konuşuyorlar ki iddiaları basit. Mana aleminden konuşuyorum. Dolayısıyla peşlerinden, arkalarından yüzlerce, binlerce insan akıp gidiyor. Hatta bu iş öylesine ileri gitti ki tesettüre riayet etmeyen, namaz kılmayan ve İslam'ı akideleri asla bilmeyen ve yerine getirmeyen bayanlar ve erkekler de artık ruhaniyetten bahseder oldular. Mana aleminden bahseder oldular. Hatta bunlar öylesine ileri gittiler ki kendi adlarına televizyon kurdular ve televizyonda, sosyal medyada boy gösteriyorlar. Mesela ne diyorlar? Yusuf peygamberin kendi gömleğini göndererek babası Yakup peygamberin gözlerinin sürerek gözlerinin açılmasını dahi basitleştiriyor. Diyor ki bir insan gömleğini çıkarsa da babasına gönderse, o da gözlerini sürse onun gözleri açılır.
Mucizeyi ne yaptılar? Mucizeyi tamamen yerle bir ettiler. Halbuki biz o olayı Kur'an'ı anlatımla Yusuf peygambere ve Yakup peygambere ait onlara münhasır bir mucize olarak değerlendiriyoruz. Bir başkası ne diyor? Efendim, Musa Kelimullah bedeni ile her yerdedir. Bakınız, Musa Kelimullah'a Allah'ı geçirtiyorlar. Allah bedenleşmemiştir. Musa Kelimullah bedeni ile her yerdedir. Ve bir adım ileri gidiyorlar. Hazreti Muhammed Aleyhisselam ruhu ve bedeni ile her yerde görünür, gözetir, yardım eder. Peki bu iddialar kime aittir? Kur'an'da anlatılan iddialardır ki Allah'a aittir. Bu zavallı insanlar, bu kendi ihtişamlarını kurmak için ihtiras sahibi olan insanlar, Kur'an'da anlatılan ve Allah'a ait olan hakkı, hukuku değerlendirmeyi peygamber olarak gönderdiği Rabbimizin insanlarla bütünleştirmişler ve öylesine ileri gitmişler ki Allah Azze ve Celle mekandan, şekilden, zamandan münezzeh olarak her yerdedir. Bunlar Musa Kelimullah'a, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a hem mekan tayin ediyorlar, hem beden tayin ediyorlar, hem de uluhiyet vasfı giydiriyorlar. İşte bu değerler müminlere şeriatı Muhammediye'yi unutturur. Ve daha öylesine ileri gidiyorlar ki bakınız. Halbuki Yakup peygamberin gözlerinin Yusuf peygamberin gömleğiyle açılması bir mucizedir. Asla bir tedavi yöntemi değildir. Asla bir tedavi yöntemi değildir. Tıbbi değer değildir. Zaten Kur'an mucize olarak tanımlıyor. Peygambere ait bir mucize tanımlıyor. Yani demiyor ki her kim kendi gömleğini babasının gözlerine sürerse onun gözleri açılır demiyor. Çünkü Kur'an zahiri değerleri ilmi fenniyeye, ilmi tıbbiyeye bağlamıştır. Bu zavallı ve serseri insanlar öylesine ileri gidiyorlar ki kendi ruhanilerinin yüceliğini ilahlaştırıyorlar. Kendi ruhani değerlerine öyle bir yücelik tanımlıyorlar ki o ölmedi bizimle diyorlar. Bunlar ifrat, tefrit ve zındıkça sözlerdir.
Kardeşlerim, insanoğlunun duygusu vardır. Bir insanın yanında Hazreti Muhammed Aleyhisselam anlatılınca, konuşulunca Allahümme salli salat ve selam eder ve sonra onun ruhani feyzatı, ruhani feyzatı Peygamber Efendimiz ruhunun orada olması değildir. Ruhani feyzat o güzel anlatımın mümin için tesirli olmasıdır. Peygamber Efendimiz bir kafirin yanında anlatılsa o hiç iştiyak duymaz. Çünkü onun Peygamber Efendimiz'e ruhani manada bakış açısı çok kötüdür. Ve müminin yanında kötü bir insan anılsa, onun kötülüklerinden bahsedilse müminin içi ürperir. Çünkü yanında konuşulan kötülüktür, zulmettir, zillettir. İlmi tıbbiyenin dahi henüz keşfedemediği insani duyguları bilmiyoruz. İşte bazı zeki, bakınız uyanık akıllı demiyorum, zeki ve uyanık insanlar insani duygulardaki bu bilinmezliği kullanarak müminleri Allah'tan uzaklaştırıyorlar. Mucizeleri yok sayıyorlar. Kerametleri basitleştiriyorlar. Zuhuratları hiç sayıyorlar. Ve bu işte öylesine ileri gidiyorlar ki şu anda televizyonlarda yani yüzlerce, binlerce hanımefendi kendini ruhaniyet haliyle bütünleştiğini iddia ediyor. Kendinin mana aleminde var olduğundan bahsediyor. Ve konuşuyor. Konuştukça arkasından insanlar gidiyor. Kardeşlerim, Peygamber Efendimiz aslında Yahudilerin konuşmasına heveslenirdi. Bunlar nasıl konuşuyor? Allah Azze ve Celle bundan dolayı Peygamber Efendimiz'e Yahudiler hakkında ayet inzal ediyor ve diyor ki sen onların konuşmasına aldanma. Onlar kitap yüklü merkeplerdir. Onlar hayvanlardır, humurun müşeyyede. Yani eşeklerdir. Belhum azallu sebile. Hatta daha aşağıdadır. Demek ki kardeşlerim, cazibeli konuşmak önemli değil. Önemli olan cazibeli konuşmayı Kur'an'la tanıtmaktır. Yani Kur'an'ı cazibeyle tanıtmaktır. Yoksa kendi halini öyle ortaya koyuyorsun ki sen sanki bir Allah'sın, bir Rab'sın. Hayır. Sen gözü dönmüş, ihtiras sahibi, dünyada ihtişam elde etmek için her şeyi kullanmaktan çekinmeyen bir dal kavuksun.